vitir namazından sonra yapılan secde. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kızı Hazreti Fatma radiyallahu anh şöyle demiştir. Herhangi bir mümin erkek veya kadın vitir namazından sonra üç defa subbuhun, kuddüsün, Rabbuna ve Rabbül Melaiketü ve Ruh der. Sonra secdeye varır. Secdedeyken aynı tesbihi beş defa daha söyledikten sonra başını kaldırıp bir defa ayetin kürsüyü okur. Ve beş defa daha aynı tesbihi okursa canımı kudret elinde bulunduran allah Teala'ya yemin ederim ki o kimse henüz bulunduğu yerden kalkmadan Allahü Teala onu bağışlar. Kendisine yüz hac, yüz umre sevabı ile şehitler sevabı verir. Ona bin melek gönderir de hepsi onun iyiliklerini yazar. Böylece o kimse bin küle azar etmiş gibi olur. allah Teala onun duasını kabul buyurur. Kıyamet gününde kendisine cehennem ehlinden yetmiş kişiye şefaatte bulunma müsaadesi verir. Bu halde iken öyle olursa şehit olarak ölmüş olur. اللهم صلِّ على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد